Birlikte olduklarını açıkladıklarından bu yana magazin dünyasının en merak edilen çiftleri arasında yer alan Hadise ve Kaan Yıldırım çiftinin arasına yine kara kedi mi girdi? Hadise'nin son paylaşımı akıllara yine ayrılık mı yaşandı sorularını getirdi. Uzun zamandır yakışıklı oyuncu Kaanyildirim ile aşk yaşayan güzel şarkıcı Hadise'nin sosyal medya üzerinden bu hikayeyi en başa yazsak sonumuz değişir mi notuyla paylaştığı fotoğraf sosyal medyada olay yarattı. Hadise'nin paylaşımı sonrasında ilişkilerini gözlerden uzak yaşayan ve yakın zamanda evlenecekleri konuşulan Hadise ve Kaan Yıldırım çiftinin arasına yine kara kedi mi girdi soruları sorulmaya başlandı. Bu sefer de Hadise takipten çıktı. Fotoğrafları sildi. Kaanyildirim ve Hadise aşkı bitti. Bir süredir sık sık ayrılık haberleri kamuoyu gündemine gelen Hadise ve Kaan Yıldırım aşkının bu sefer kesin olarak bittiği, çünkü Hadise Kaan Yıldırım'ı takipten çıktı ve birlikte olan bütün fotoğraflarını da Instagram hesabından kaldırdı.